Oğlum şuna bak lan, öldürdüğü adamı Fatih okuyor.
Hoş geldin oğlum.
Kardeşim ne yapıyorsun?
İyi, gel içeri konuşalım.
Geleyim bakayım. Selo nerede?
Camiye gitti, birazdan gelir.
Camiye mi gitti?
Ha, camiye.
Annesi nasıl ölmüş birader?
Vallahi hiç bahsetme.
Durumu nasıl?
Durumu vallahi bugün mezarlığa gittik. Öldürdü adamın arkasından dua okudu ya.
Vallahi.
He.
Bir gelsin de konuşalım ya.
Gelsin.
Oğlum mahalleye ne olmuş lan böyle? Çok değişmiş.
Aynen. Çok değişti.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Hoş geldin Galo.
Hoş bulduk kardeşim, nasılsın?
İyi Allah'a şükür.
Allah kabul etsin.
Berat ne yapıyorsun?
Ben içeri gidiyorum, siz konuşun.
Tamam geç Berat sen. Abi nasılsın?
İyi vallahi birader, seni sormalı.
İyi ben de Allah'a şükür, ne yapalım.
Rahmetli nasıl öldü birader?
Zehirlediler.
Aynı orospu çocukları.
Aynı orospu çocuklar. Elimden bir gram bir şey gelmiyor elimden. Sen niye geldin?
İntikam almak için.
Neyin intikamını alıyorsun?
Oğlum o orospu çocuklarını öldürmeden bana ölmek yok bu dünyada.
Ben denemedim mi? Al Berat'la buradayız. Ben de denedim. Hangisine ulaşayım? Adamın bir ton adamı var. Daha adamın yüzünü bir kere göremedim ki.
Yavaş yavaş. İnlerine kadar ineceğiz.
Ben anlamıyorum. Ben anla anlayamıyorum yani. Benim aklım şey yapmıyor. Biz kime yanlış yaptık da ucu bu adama dokundu?
Ben de onu anlamadım birader. Bütün sülalemi dünyadan kazıdılar. Bunun hesabını soracağız oğlum. Zamanında husumetliydik. Ama çözüldü gitti her şey. Bu saatten sonra düşmanlarımız aynı birader. Ben bunun için geldim.
Galo sen geldin eyvallah da. Adam şurada çıkarıp fol kartı götümüze soksa kimin olduğunu daha bilmiyoruz. Daha hangi kime sıkacağız onu bilmiyoruz ki. Ben zaten elimi çektim. Bak namazı kılıyorum.
Nasıl ulaşacağız bu adama?
Ulaşamıyorum, ulaşamıyorum ya. Hiçbir şekilde bir haber, bir ses sela yok ya, anladın mı? Hiçbir şey.
Adamın ismi var, yüzü yok amına koyayım. Kime sorsam kaçıyor benden.
Mami gelse bir haber göndereydi en azından. Nerede olduğunu bilirdim de. Mami yok. Ha kardeşini bana emanet etti. Ben daha kendi annemin canını koruyamadım. Kendi canım daha öleceğiz mi, kalacağız mı bilmiyorum. Ben adamın kardeşine bakmaya çalışıyorum hala.
Niye birader, niye, niye? Niye amına koyayım, niye?
Çıkacak ortaya ama.
Kim bu oğlum, kim, kim? Niye bulamıyoruz biz bu adamı? Niye? Bu kadar düştük mü birader? Düştük mü bu kadar ha?
Ama ben buraya geldiysem boşa gelmedim abi birader. Ben sana bu kadar söyleyeyim. Ben buraya geldiysem boşa gelmedim. Bu amına soktuğum mahallesine döndüysem boşuna dönmedim. O piçi bulacağım. Kafasına basacağım mermileri. Bak sen de gör bunu. Aha buraya da yazdım.
Telefon sizin mi?
Benim değil.
Senin mi?
Yo.
E bizden başka kim giriyor bu eve?
Rahman gelmişti, beraber oturduk sadece.
Unut, unutmuştur oğlum çocuk.
Rahman kim?
O mezarlıktaki çocuk.
E bizde geldi o bugün.
Bir dakika, telefon çalıyor, bir dakika. Galo, telefon sana.
Allah Allah. Alo.
Hoş geldin Galo. Umarım başımı ağrıtmaya gelmemişsindir. Yarın size son bir hediyem var. Hediyeyi aldıktan sonra bu numaradan beni geri arayın.
Ne hediyesi oğlum?
Bu kim ya?
O piç işte.
Ya Rabbim. Sen bana sabır ver. Adam bizle taşşak geçiyor birader, adam taşşak geçiyor bizle.
Bu telefonu kim koydu buraya?
Al şunu at bir yere, patlar matlar götümüzde patlar amına koyayım. Her şeyi beklerim, at. At şunu.
Kim oğlum o Rahman, kim oğlum? Kim oğlum o çocuğu bana bulun bak.
Birader o çocuk, o çocuk bizden. Onluk bir şey olmaz.
Nereden girdi oğlum o zaman bu telefon bu eve? Adam bize taşşak geçiyor burada. Adam oyun oynuyor oğlum.
Emanetler içeride değil mi?
İçeride, burada.
Allah'ım sen sabır ver bana.
Oğlum gelirler melirler ha. Şş, ayık olmak lazım.
Gelmezlerse amına koyarım hepsini. Gelsinler oğlum. Bak. Nasıl
Hay Allah'ım yardım et ya.
Lan abi!
Lan kalk kalk kalk. Lan!
Abi!
Oğlum ne oluyor lan?
Abi!
Az siktir. Biri mi getirdi?
Oğlum bari geliyorsun haber verseydin lan Mami.
Şşş. Kalk lan.
Nasıl girdi lan bu eve?
Geldiğimde buradaydı.
Uyan oğlum uyan, kalk lan.
Ben neredeyim lan? Oğlum geliyorsun niye haber vermiyorsun?
Ayakkabılarla girmiş biri. Oğlum uyan lan uyan. Şşş.
Oğlum ayakkabılarla niye girdin?
Oğlum bir sakin ol lan.
Ayakkabılarla niye girdin oğlum?
Seni buraya kim getirdi abi, ne oldu?
Oğlum uyuyordum ben, bir baktım gözümü açtım buradayım ya. Normalde ben İstanbul'daydım ya.
E oğlum ne içtin sen?
Ne oldu bu ya birader?
Neredeyim oğlum?
Evindesin oğlum, neredesin?
Şşş. O mu?
Hediye dedi bu mu lan acaba? E şuraya geçeyim.
Oğlum sen nasıl geldin buraya kadar?
Ne içtin lan?
Hatırlamıyorum.
Oğlum, hediye dediği bu olmasın lan.
En son uyuyordum evde İstanbul'dayken. Gözümü açtım buradayım. Bir baktım sizi gördüm karşımda. Başım çok ağrıyor zaten.
Hiçbir şey hatırlamıyor musun? Şş, şş. Oğlum götü kontrol et lan bir.
Bir bak bakayım Mami.
Bak bakayım çizmişler mi?
<laughs>
Oğlum güldürmeyin, bu halde bile güldürüyorlar. Yok ne kadar yerinde duruyor.
<laughs> Yerinde duruyor. Daha kaybetmedin ha.
Aman ha, karpuz önemli.
Oğlum sen ne zaman geldin?
Dün geldim birader.
E toplandık. Biz toplandık da bu lavuk bizim toplanmamızı niye istiyor?
Ne istiyor oğlum? Ne istiyor bu adam ya? Hediye alınca arayın demişti.
Yat yat.
Şu telefonu getir bir arayalım.
Ararız ararız dur. Sen yat yat.
Oğlum ölmüş lan bu.
Öldü ha.
Abinin üstünde telefon çalıyor.
Yine orospu çocuğu mu?
Hediyemi beğendiniz umarım. Sizi tekrardan bir arada görmek çok güzel. İki yıl önce yaptığınız icraatlar emniyetin çok hoşuna gidecektir. Eğer hayatınızı cezaevinde geçirmek istemiyorsanız bana çalışacaksınız. Ne yapmanız gerektiğini size söyleyeceğim. Yolladığım telefonları da kaybetmeyin.
Bak hele ya, dümbüğe bak amına koyayım. Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum şş. Bir şeyler yapmamız lazım ha. Adam bizde kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor oğlum. Ne bu amına koyayım, bir oradan telefon çıkıyor, bir buradan telefon çıkıyor. Adam İstanbul'da geliyor buraya, haberi yok. Ne yapmaya çalışıyor birader bu adam?
Bilmiyorum ki ne, ne yapacağımızı bilmiyorum ki. Bekleyeceğiz. Girmek istiyor musun cezaevine? Bunu yapan adamın el- elinde valla inan ki delil vardır.
Ben kardeşlerimin intikamını almadan cezaevine falan girmem birader.
O zaman bekleyeceksin. Ne diyorsa şimdi köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyeceksin.
Ayısını ayrı sikeyim, dayısını ayrı sikeyim. Orospu çocuğu. Ama ben seni bir bulayım var ya. Götünden iş etmezsem orospu çocuğuyum.
Tarlası gibi şehir, o zaman boş koyma diyelim ha. Zulamız yarına gelemez yanıma. Kafamız jet gibi dumanına bak lan. Flow'um kobra, baslar ceylan. Ankara değil.
Mesai kara para, fedai para bulan enayi kovalayan mangırı çözer. Karşında aslan, çek çakını ziya. Bedava olsa da palavra rapi bırak. Terso, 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 terso. Hepinizin hayali lüks bir merso. Ghetto, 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 ghetto. Gündüz pavyon, gecesi şarampol. Terso, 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 terso. Hepinizin hayali lüks bir merso. Ghetto, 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 ghetto. Gündüz pavyon, gecesi şarampol. Kafamız cinayet, bu da bir dirayet. Mülküne kira ver, yaşamım sefalet. Öderiz kefalet, seçeriz bir tane yol. Hep muhasebe delirmeden idare. Geceye adalet, cebini bir daha del. Yapacağım vurgunu kaderime binaen. Kötü şair yok gibi pirayen. Kısır M C çal beni bir çare. Z keş gibi damarına sirayet. Vek liriklerin anca bir kinaye. Lirik düzüyorum ediyorum virane. Bu galaksiye yakışır bir kıyamet. Sen selaver, ben belazet. Hep ceza çek, hep felaket. Dert şelale, kaderin revader. Ateşi çalan keş, yakacak meşale. Terso, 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 terso. Hepinizin hayali lüks bir merso. Ghetto, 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 ghetto. Gündüz pavyon, gecesi şarampol. Terso, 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 terso. Hepinizin hayali lüks bir merso.
Birader bir gidelim mezarlığa ya.
Gel gidelim hem görsün ya.
Ben göremedim ya.
Son kez daha görsün.
Başımıza bir bela da geçmeden gidelim ya.
Çocukları ara ama onlar da gelsin.
Kimler?
Bizim çocukları ara, Berat'ı falan ara.
Yürüyek gidelim hadi.
Hadi gidelim.
Yürü gidelim o zaman, yürü.
Bekleyelim birader biz burada.
Bekleyelim birader.
Hayat hain be dayı. Bıraktın gittin lan beni. Ayıp lan sana.
Kardeşim. İntikamını alacağım. İntikamını alacağım. Bilal ben dışarıda bekleyeyim. Kötü oldum ya.
Galo'ya seslensene. Gelsin o da dua etsin.
Oğlum.
Alo kusura bakma birader. Ben biraz kötü oldum da ondan.
Estağfurullah. Oğlum bu telefon ne?
Dur bakayım duralım mı? Al sil. Islandı.
Arıyor yine.
Oğlum mezarlıkta da mı ya?
Bu insanların ölme sebebi aranızdaki köstebek. İlk göreviniz köstebeği bulup öldürmek.
Köstebek diyor.
Kolay gelsin.
Bir de bu çıktı başımıza. Bir de köstebek çıktı.
Kim oğlum köstebek?
Kim oğlum bu?
Kim köstebek bu?
Çağırayım mı?
Bizimkileri çağır bakayım çocukları. Çağır bakayım o çocukları.
Yürü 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 yürü. Yürü bak.
Kim oğlum bu?
Yürü yürü yürü. Bunları alın.
Gel buraya gel gel.
Gelin buraya gel. Yürü.
Hanginiz köstebek lan?
Oğlum ne yapıyorsun
Hanginiz?
Allah çarpsın
oğlum?
Çek
ben değilim abi.
Oğlum sakin ol biraz.
lan elini.
Sakin. Geçin.
Gel buraya.
Anlatın lan.
Oğlum doğru söyle, patlatırım kafanı ha. Konuşsana oğlum.
Sen indir lan silahı.
Oğlum indir silahını Berat.
Biz indirin lan silahınızı.
Abi ben değilim, yapma gözünü yağını yiyeyim. Lan sikerim ha.
Cevdet abi yanlış adamı vurdular. Aleme bir şey yapmayacaksın değil mi? Kapatmam lazım. Abi ne oldu abi? Abi Memo'ya ne oldu?
Ananın amı oldu. Öldü.
Niye?
Köstebekmiş.
İyi olmuş piçe.
Oğlum gelin lan kaldıralım şunu.
Ellemeyin lan kardeşimi. Biraz sen geç şuraya.
Gel lan buraya sen.
Tamam gel buraya.